Merhaba canlarım. Evet, aklımdaki kişi. Kavga ettiniz. Araya soğukluk girdi. Peki, bitti mi? Bitti mi? Evet, tartıştınız, kavga ettiniz. Bir soğukluk var arada veya kavga da etmeseniz yani böyle bir belirgin bir soğukluk var. Bitecek mi? Bu ilişki bitecek mi? Soğukluk bitecek mi demiyorum. Aranızda böyle bir gerginlik, soğukluk, ilgisizlik var. İlişki bitecek mi, devam mı edecek diye soruyorum. Kim için soruyorum? Beğenen, takip eden, yorum yapanların niyetine soruyorum. Lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Tamamen niyetimi beğenen, takip eden, yorum yapanlar için alıyorum. Diğerlerini dahil etmiyorum. Alma verme dengesi adına siz de beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın canlarım. Evet, aklımdaki kişiye şimdi soruyoruz. Bir böyle soğukluk var, bir negatiflik var, bir ilgisizlik var. İlişkimiz bitecek mi? Ne olacak? Neden böyle yani? Evet. Evet, evet. Neden böylesin? Neden? Neden böylesin diyoruz. Soralım, bakalım diyoruz. Neden böyleymiş? Evet. Evet. Diyor ki ya ben biraz bir önceki açılımda da buna benzer çıktı. Ben biraz diyor düşünmek istiyorum. Düşünmek istiyorum. Hatta akıl aldığım, danıştığım kişiler de var. Düşünmek ve karar vermek istiyorum diyor. Pardon. Düşünmek, karar vermek istiyorum diyor. Danıştığım, sorduğum kişiler de var diyor. Bir küçük köpeğim var canlarım. Biraz gürültü yaptı, onun için kapıya vurdum. Şu an için diyor kalbimi böyle biraz kapatmış gibiyim. Evet, çünkü hep diyor böyle sil baştan bazı şeyleri diyor seninle hani Aramızda böyle bir gerginlik oluyor, bir şeyler oluyor. Sonra tekrar toparlıyor gibi oluyoruz. Ama dönüyoruz, tekrar aynı şeyi yaşıyoruz. Bir türlü diyor bir neticeye varamıyoruz. Bazen bitirmek mi daha iyi olur diyorum diyor. Nasıl yani yapayım diye düşünüyorum. Kalbimle aklımın arasında kalıyorum diyor. Tamamen senden kopmak istemiyorum, evet. Fakat diyor yani bu birliktelik, bu evlilik devam mı etsin? Ya da işte bir evliliğe dönüştüreyim, teklife dönüştüreyim, nişanlanalım, evlenelim, işte sözlenelim, isteteyim mi yapayım? Ya da yani hep aynı sorunları yaşıyoruz, aynı şeyleri yaşıyoruz. Böyle bir havada mı bırakayım diyorum diyor. O yüzden de tabii diyor böyle bir arada soğukluk, mesafe, gerginlik hissediyorsun sen de diyor. Tam da sana belli etmemek de istiyorum. Seni çok da kırmak da istemiyorum. Hani devam mı edelim, bitsin mi? Ben de karar veremiyorum diyor ilişkimiz için. Evet, devam edelim bakalım. Evet, biraz arada yalanlar da konuşulmuş olabilir canlarım. Böyle diyor bir dönüşüm zamanındayım. Biraz diyor şöyle biz her şeyi diyor boş vereyim. Bir bakayım diyorum diyor. Ne olacak? Yani işte senle sensiz neler yüreğimde hep bunları soruyorum diyor. Zaman kazanmak istiyorum diyor. Yani bitirmekle devam etmenin arasında ben de gidip geliyorum. Emin olmak istiyorum bazı şeylerden diyor. Yani o yüzden böyle davranıyorsun demek ki, bir de yalan söylüyorsun ha. Seni gidi seni. Peki. Sabret diyor. Ben de diyor yani pat diye bak sabrediyorum, bitti de diyebilirim, sonlandırabilirim. Ben de diyor kendimce sabrediyorum. Sen de sabret. Evet, biraz ilgisiz kalıyorsun ama yani senin iyi bir insan olduğunu, şefkatli, bana karşı hiçbir art niyeti olmayan bir insan olduğunu da farkındayım. Ama tabii böyle de olmuyor diyor. Aklımla kalbim çatışıyor. Onu çözüp ona göre sana bir tavır, bir duygu sergilemek istiyorum. Seni de yanlış bir şekilde, kendimi de yanlış sürüklemek istemiyorum. Emin olmak için de böyle biraz mesafeli, soğuk, sallantılı davranıyorum diyor.
Bitirmekle devam etmenin arasında şu an duyguları gidip geliyor canlarım. Nasıl olsa her gün bakıyoruz. Bakalım İnşallah sizin istediğiniz gibi olur. Hakkınızda hayırlısı olsun.